Etli yaprak sarması.
Evet.
Bu bölgede çok meşhur.
Meşhur.
Bu, bu civarlarda, bu coğrafyada, Beypazarı ve civarında.
Ha. Biz zeytinyağlı sarmayı çok bilmezdik evlerimizdeyken.
Evet.
Bu işe başlayana kadar. Gelenlerimiz de genel gençlerimiz şimdi zeytinyağlı arıyor. Bak orada hazırım var.
Hı hı.
İstersen kapağını aç.
Şöyle açalım.
Burada tenceremde pişirdim yine öyle. Heh.
Harikasın.
Ee, ben kendim etliyi çok severim. Bugün dedim etli dolma sarayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben de Erzincanlıyım. Bizim orada da yaprak sarması mutlaka etli yapılır.
Etli yapın.
Malum zeytinyağı her yörede çok meşhur olmayabiliyor.
Aynen öyle.
Bazı bölgelerde et çok fazla kullanılıyor. Sebzenin içine de et mutlaka konuluyor.
Evet.
Sanırım Beypazarı da bu konuda biraz eti seviyor.
Biz eti severiz. Etçiyiz.
Aynı bizim o taraflar gibi.
<laughs> Etçiyiz.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Heh. Stan giyemem aman.
Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman.
Dedim diyemem aman.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Ay ne güzel de söyledik, çok iyi oldu. Hadi bakalım, şimdi bu da benim.
Sana bunu vereyim ben.
Heh, bana bunu ver.
Sana iç koyayım önüne.
E, koy biraz hadi, nasıl yapılmaz? Ben onu göstereceğim.
Ha?
Ee, teyzem de nasıl yapılır onu gösterecek. Hadi bakalım.
Sen bana çölmemi ver. Ha?
Çölmeğini vereyim. Şunu.
İkimiz birden dolduruvereyim bunu olmazsa.
Aa, hadi bir dolduruverek bunu.
Versen bana.
Şimdi ben de eldivenimi takayım elime. Bu sarmayı böyle incecik sarıyorsunuz ya. Allah'ım hayranlık duyuyorum. Ben asla beceremiyorum. Ama dur bakalım ne çıkacak bahtımıza.
<laughs> Saran saran. Benim kızım becerir.
Anne
Gözlerin becerir deyip duru.
deyip duru ama yapıp duru onu biliyoruz.
Ha? Yapıp duru.
Yapıp duru mu?
<laughs> Yapıp duru. Gözlerim ben yaparım diye söylüyor anne.
Benim gözlerim neler söylüyor neler.
Maşallah.
<laughs> Anneme sesleniyorum buradan. Anne, şimdi birazdan kızım her şeyi yaptın da bir şunu beceremedin diye hayıflanacaksın biliyorum ama seni seviyorum tatlım.
Ha.
<laughs> Ay anneciğim bak Ayşe teyzemin çok selam var sana.
Ben de seviyorum anneni. Selamlar annene. Ha.
Ve aleyküm selam diyelim şimdiden.
Hadi Bismillah ile başlayalım bakalım.
Haydi bismillah'la başlayalım. Yapraklar buranın mı Ayşe teyze?
Evet, evet, evet. Beypazarımızın yaprağı meşhurdur.
Meşhur.
İnce damarlı olur. Bir de etli sarmamızın yaprağı böyle küçük olur bizim.
Evet sizinkiler baya baya küçüktü bakalım hele.
Küçük olur. Ha.
Küçük ama ona rağmen gayet geniş sarıyorsunuz yani.
Evet.
Hani bu küçük.
İçini doğru az koyarız değil mi annem?
Az mı koyuyorsun?
Ha şöyle, şöyle bak şöylecik olacak.
Benimki biraz minik oldu.
Ha.
E, dur, dur bakayım.
Seninki de olup durur maşallah benim kızıma.
Olup dur maşallah gı.
Maşallah annem olup duruyor.
Çok e, umut vaat etmese de bir şey yaptım ben de.
Ay ne kadar güzel oldu. Yok yok gayet güzel. Sara.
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 Kalem gibi sarmışım Tahise teyze.
Annem bizim buranın dolmasını kalem gibi sarmazsan bizim evde kalır kızlar, eskiden öyle derlerdi.
Abi zaten kalmışım. Şimdi efendim biz bu dolmaları muhabbetine doyum olmuyor Halise teyze. Beni bıraksanız burada bir üç saat meditasyon yapar gibi dolma sarabilirim. Zira anne bunu görüyorsa demiştir. Gelip de kör olmayasın, bana üç dolmayı doldurmadın, burada sarma sarıyorsun dediğini duyar gibiyim anneciğim. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Halise teyzem bunu böylece saracağız. Sonra o senin kaba yerleştireceğiz çömleğine.
Evet, çömleğime. Ha.
Ondan sonra güzelce yarım ateş, yavaş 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 yavaş
Yarım ateşte az bir su koyacağım. Hı, kısık ateşe koyacağım. Kendi halinde bu ımıl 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 pişer anne.
ımıl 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 pişireceğiz.
Tamam. Ha, yumuşacık olur.
Halise teyzem çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bey